Herkese merhaba, ben Yusvet. Bugünkü vakamız bu ineğimiz. İneğimizde orta derecede bir topallık var. Sol dış tırnağında bir ipucu var. Gelin bakalım sebebi neymiş. Hayvanı zapturapt altına alırken de bir yandan da bugünkü merak edilen soruları cevaplayalım. Bugünkü birinci sorumuz. Bulunduğum bölgede tırnak bakımı yapan yok. Kendim yapabilir miyim, nasıl yaparım diye çok sorun olmuş. Bilgi ve tecrübeniz yoksa kesim yapmanızı önermem. Hayvana faydadan çok zarar sağlarsınız. Bölgedeki en yakın meslektaşımı çağırırsanız o size yardımcı olur. Şimdi tekrar vakamıza dönelim. Güzelce bir yıkadıktan sonra birinci katman kesimini yapıyorum. Zaten sorun belli, dış tırnaktan. Bu tırnakta ekstra olarak da asimetrik tırnak durumu var. Yani doğuştan gelen bir durum. Fark ettiyseniz iç ve dış tırnaklar eşit değil. Yani bunu kesim yaparak bile eşitleyemezsiniz. Net bir şekilde görüyoruz ki beyaz çizgi vakası var. Şimdi tırnağı açalım. Bakalım nereye kadar gitmiş. Gelelim bugünkü ikinci sorumuza. Bunu daha önce onlarca kez açıkladım ama tekrar açıklıyorum. Tırnak kesilirken ineğin canı acıyor mu? Tırnağın dışı kapsül kısım keratin doku olduğu için keserken acımıyor. Nasıl insanlar tırnaklarını keserken acımadığı gibi hayvanların canı acımıyor. Bunu onlarca kez sormuş arkadaşlar. Onlarca kez açıkladım. Velhasıl durum öyle. Arkadaşım biri abi çok velhasıl diyorsun diye bir yorum yapmış. Sizi çok mu velhasıl diyorum? Gelelim tekrar vakamıza. Daha önce de bahsetmiştim. Eğer beyaz çizgiden bir şey girdiyse canlı dokuya doğru diğerlerinin girmesi daha kolay olur ve orası bir çöplük olur. Şu an gördüğünüz gibi içi dolmuş durumda. Onları temizleyip gerekli işlemlere başlayacağım. Bir önceki videoda tırnak çapı ile alakalı bilgi vermiştim. Maksimum 48 saat içinde düzelir diye. Bu her inekte o saati bulacak diye bir durum yok. Çoğunda erkenden düzelir. Bazı ineklerde 48 saati bulabilir. Orada bir yanlış eksik bilgi vermişim. Velhasıl tırnak bildiğiniz çöp gibi içi dolmuş. Şimdi onu güzelce bir yıkayıp takoz takacağım. Büyük ihtimalle tek takozla bu tırnak kurtarmayacak. Çünkü iç tırnak dış tırnağın 1/2'si kadar. O yüzden bandajı da yaptığımda yere temas eder. Bunu engellemek için de çift takoz takacağım. Eğer toprak zeminde olsaydı ineğimiz tek takoz yeterli olurdu. Ama beton zeminlerde daha çabuk iyileşmesi için mecburen iki tane takmam gerekiyor. Çift takoz biraz yürüyüş bozukluğuna sebep olabilir ama ilk 10 günlük sürede mecburen takıyorum. Eğer istediğim gibi bir gelişme olursa 15. günde çıkarır tek takoz takarım. Gördüğünüz gibi şu haliyle tek takoz kurtarmaz. Mecburen ikinci takozu takıp işlemlerime devam ediyorum. İlk haliyle 0,5 santim yerden yüksekken şimdi 1,5 santim civarında yerden yüksek. Ve gerekli dezenfeksiyonu sağlayıp bandajı alıyorum. Bu arada yedek sayfamı açtım. Açıklama kısmına sayfamı da eklerim. Ve her zamanki gibi topal son ile bandajı kapatıyorum. İşlemimiz tamam. Öncekinden daha sağlıklı bir tırnakla ineği grubuna gönderiyorum. Güzel düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Merak edilenleri de yorumlara yazalım. Bu ve bunun gibi videolar için bir sonraki videoda görüşmek üzere.